Merhaba arkadaşlar. Ee, ilk videom, yeni videom, vlog videosu artık her neyse. Ee, videolara başladık. Bundan sonra beni takip edin, benimle beraber gezin. Ee, hemen başlıyorum şimdi. Neredeyim ben? Şimdi Şanlıurfa merkezden çıktım. Suruç'u geçtim. Suruç'tan Antep'e doğru gidiyorum. Takipte kalın, abone olun, like atın, bir şey yapın, benimle beraber olun, tamam mı? Arkadaşlar Antep'e doğru gidiyorum. Otostop çekiyorum ama daha hala kimse durmadı. Antep'te görüşürüz. Antep'e. Arkadaşlar tam dedim kimse durmuyor dedim. Tam yolda gidiyorum abi. Allah razı olsun abi durdu. Abiyle beraber gidiyoruz. Ben Antep'e gidecektim. Abi dedi ben dedi Mersin'e kadar gidiyorum, Antalya'ya kadar gidiyorum. Vallahi dedim olur dedim, ben de gelirim dedim. Sıkıntı yok benim için dedim. Abi sen istiyorsan adını söyle yani.
Ben Emrah.
Emrah abi. Emrah abi eyvallah, teşekkür ederim. Abi Emrah abiyle beraber yolculuk yapıyoruz. Devam ediyoruz, görüşürüz. Abi Birecik'e geldik şimdi. Birecik'e giriş yaptık. Buradan Nizip'e geçeceğiz. Oradan da devam ki. Emre abiyle beraber devam ediyoruz. Şu an Birecik'e geldik. Oradan da Nizip'e gidiyoruz. Devam ediyoruz. Arkadaşlar Emre abi dedi ki ben Antalya'ya gidiyorum dedi. Bırak bırak Antep'e, Antep'e falan gitme dedi. Ben de Antep'e gidecektim normalde. Antep'e gezecektik sizle beraber. Ama bir şey olmaz. Emre abi kırmadı. Ben de gitmek istiyorum. Ben de Antep'e şey Antalya'ya gideceğim şimdi Emre abiyle beraber. Bu videoyu burada bitiriyoruz. Antalya'da görüşeceğiz beraber. Şimdilik güle güle. Emre abi sen de bir güle güle istersen.